Abdullah bin Amr ibn As rivayet ediyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu bunları. Cübbeli uydurmadı bunları. Hepsinin kaynağı var, cilt sayfası var. Men kâle hîne yeteharrakü minelleyl. Bir insan gece hareketlendiği zaman, yatağından kıpıldadığı zaman, artık birden başınız dönmesin, pat diye hızlı kalkmayın. Şöyle bir oturduğu zaman ne derse? Bismillah. Kaç kere? 10. Bismillah, Bismillah, Bismillah. Hem de o arada kuvvet depolarsınız. Şimdi zor kalkıyorsunuz, halsizlik var, yorgunsunuz bilmem ne. Allah'ın ismiyle, Allah'ın adıyla harekete geçiyorum, Allah'ın kuvvetiyle. Bismillah. Sonra Sübhanallah, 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 Sübhanallah 10 kere. Sonra Âmentü billahi ve kefertu bit-tâğût. Tağut kim? Şeytanlar, iblisler, şeytanın yolunda giden efendim liderler, önderler, deccallar, ne kadar Allah'ın şeriatına, Habibinin sünnetine muhalif zındıklar, hepsi girer. Âmentü billahi ve kefertu bit-tâğût. Allah'a iman ettim, tağuta, şeytana küfrettim. Âmentü billahi ve kefertu bit-tâğût. 10 kere de bunu okuyor. Ne oldu? Dikkat! Müjdeye bak şimdi. Yani burada neler mi? Ben okuyamadım ki, bir şey anlatamadım ki. Söylüyorum, okumuyorsun. Vukiye külle şeyin yetehavvefu. Korktuğu, endişe duyduğu, tehlike sezdiği her şeyden korunacak. Bitti. Bir dahası var. Ve lem yenbagh li zenbin en yudrikehu ila misliha. Bu zikre özel bir müjde verilmiş. O da nedir? Bir insan bir günah yaparsa sevabını iptal ettirebilir mi? Ettirebilir. Name vereme bakar, bir hasenesi silinir. Bilmem gıybet eder, sevapları silinir. Bilmem şu günah yapar, bu günah yapar, günahların adını saymak iyi bir şey değil. Bugün bir günah yapar, bir sevabı batıl olur, onu iptal eder, bunu iptal eder. Bu zikre uyandığı zaman, bunu Ezkar 1. cilt, sayfa 76'da, yani Türkçe tarafının sayfa 76'da, uyandığı zaman bu zikri onar kere Bismillah, onar kere Sübhanallah, 10 kere Âmentü billah, kefartu bit tağut. Ne var bunda? Ama işte uyandığında da o kadar zor oluyor ki, tuvalete gidiyorsun hala açılamıyorsun. Ama diyor zikirle diyor başlarsa güne diyor, uyandığında diyor veya gece teheccüde kalktı, hayatına başlarsa bir düğüm çözülür diyor. Ama iki bağ kaldı. Fein zekerallah hallet ukdetün. Zikrederse bir düğüm çözülür diyor. Fein tevazza abdest alırsa ikinci düğüm çözülür diyor. Bir de namaza durarsa artık imsaktan sonra kalktınsa sabahın sünnetini kılabilirsin. Başka nafile kılamazsın. Bir de namaza durarsa in halletil ukadü kulluha. Adamın bütün düğümleri çözülür. Şöyle bir şeytandan, üç bağdan böyle halatlar trank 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 kopar. Artık sabah namazına cemaata rahat rahat gidersin. Yoksa böyle kasılı böyle kalırsın düğümler altında.